Şu Selim'in parayı hala bulamadığına eminiz değil mi?
Tabii ki. Yaş tahtaya basar mıyım ben?
Olsun. Ben yine de sorayım dedim.
İthal kumaşlar bugün geliyor. Depo şefini aradım, Selim'e nöbet yazdırdım. Sevkiyatla o ilgilenecek.
Keşke direkt para tahsilatına gönderseydin. Selim'le kumaşları çalacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Bu kumaşların bir topu kaç bin lira biliyor musun sen? Bu Selim'e para emanet etmekten bile daha kolay. Selim kumaşları görünce gözü dönecek.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek diye buna deniyor yani.
Aynen öyle. Planımız tıkır tıkır işliyor.
Sonra da kumaşları çalarken enseleyeceksin salağı ha? Şeytana pabucunu ters giydirirsin sen.
Ben de seni seviyorum.
Nasıl? Olmuş mu?
Hem de nasıl? Her an üstündekileri yeniden çıkarabilirim. Bu kadar hazırlık Osman Bey için mi?
Bir daha sakın bana böyle bir şaka yapma. Nefret ediyorum o pislikten. Gözümü kırpmadan öldürebilirim onu.
Tamam. Affedersin. Çok güzel oldun. Her zamanki gibi.
Her zamankinden daha da güzel olmam lazım.
Daha güzel olamazsın.
Cüneyt de beğenir mi dersin?
Ben beğendikten sonra elbet beğenir. Bakıyorum Cüneyt'ten yana bir sıkıntın yok. E, iyi anlaşıyorsunuz ya tabii.
Ne o? Kıskandın mı yoksa?
Hı hı. Ne kıskanacağım ya? Sen benimsin.
Sonsuza kadar. Hadi hadi geç kalacağız.
Cüneyt gecikecekmiş.
Yine o besleme sevgilisiyledir.
Boş ver. Son günlerinin tadını çıkarsın. Biz de seninle eğlenelim. Hı?
<laughs>